Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Cemre ablamla mesajlaşacağım. Ben ona ben video çekmiştim, kayıt etmemiş. Ve tekrar çekeceğim. Bunları yazmıştım. Cevap ver yazacağım. Evet arkadaşlar, attık. Bakın görmüyor arkadaşlar. İki tik yok. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim size de fotoğrafı var. Atalım. Görmüyor arkadaşlar. Cevap verdiği zaman size atarım. Benim şu an işim var. Size atacağım ama söz. Cevap verirse iki tik ya da mavi olursa atacağım ya da cevap verirse. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.